Ortak Coğrafyanın avazından, TRT Avaz ekranlarından herkese merhaba, mutlu akşamlar. Stüdyo Avaz başlıyor. Yepyeni bir haftayı karşılıyoruz. Uzunca bir bayram tatilini geride bıraktık Türkiye'de. Ve bu hafta boyunca da canlı yayınla saat 17'de Türkiye saatiyle 17'de karşınızda olacağız. Ve şu an Bakü'de saat 19, Saraybosna ve Tiran'da 16, Astana'da 21, Bişkek ve Aşkabat'ta 20, Zagreb'de 16 ve Lefkoşa'da 17. Herkese iyi akşamlar diliyoruz tekrar. Ve telefon numaralarımızı hatırlatalım hemen. Artı 90 312 463 33 12 ve artı 90 312 463 33 14 numaralı telefonlardan dilediğiniz an yayınımıza katılabilirsiniz. Bugün akupunktur konusunu işleyeceğiz. Uzman konuklarımızla birlikte 5000 yıllık geçmişi olan bir tedavi, tamamlayıcı tedavi yöntemi akupunktur. Ve bu konuda bilgi sahibi olmak isterseniz eğer söylediğimiz gibi dilediğiniz an siz de bize sorularınızı iletebilirsiniz. Ki bu soruları elektronik posta yoluyla da ulaştırmanız mümkün. studyoavaz@trt.net.tr e-posta adresimiz. Hemen konuklarımızı tanıyalım. Profesör Doktor Cemal Çevik, kendisi Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Biyokimya Anabilim Dalı öğretim üyesi. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Geçmiş bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun. Sizin de kutlu olsun. Seyircilerin de kutlu olsun.
Ve zaman zaman kendisini ağırlıyoruz. Doktor Devrim Gürsoy, medikal estetik hekimi. Devrim Bey, siz de hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Siz de iyisiniz. Nasıl geçti uzun tatiliniz?
İyiyim, sağ olun. Uzun tatiller dinlendirici oluyor. Bizim de tatilimiz bu anlamda faydalı geçti denilebilir. Şimdi yoğun tempoyla işlerimize döndük.
Evet. Şimdi bugün konumuz akupunktur. İsterseniz önce akupunkturun ne olduğuyla ilgili ve tarihçesiyle ilgili biraz bilgi vererek başlayalım izleyicilerimize. Daha sonra hangi alanlarda kullanılıyor, ülkemizde özellikle hangi rahatsızlıkların tedavisinde sıkça başvurulan bir yöntem, bunlara değineceğiz.
Akupunktur iğne ile tedavi olarak tariflenebilir. Herhangi bir ilaç kullanmadan vücudun iç iyileştirme mekanizmalarını çalıştırarak uygulanan bir tedavi metodu. Doğal bir tedavi metodu bu manada. Herhangi bir cihazı kullanmadan kişi sadece bazen elini de kullanarak akupunktur noktalarında tedavi oluşturabilir.
Nasıl ortaya çıkmış peki? Hani mantığı nedir ve aslında Doğu felsefesiyle çok ilintili olduğunu biliyoruz.
Bu
Biraz tarihinden ve aslında kelime anlamından da bahsedecek olursak ilginç gelecektir herhalde.
tabii akus ve punktura iki kelimenin birleşmesinden oluşmuş. İğnelemek demek ikisi kabaca.
Temelinde bir felsefi bir düşünce var. Taoizm yatıyor. Taoizme göre her şey, hiçbir şey yokken Tao vardı. Ve Tao her şeyi oluşturdu. Bu oluşanların başlangıcında Çi denilen bir enerji formu oluşturdu. Buna dikkatinizi çekmek isterim. Çi. Arkasından bu Çi'den Yin ve Yang meydana geldi.
Zıt kutuplar değil mi?
Zıt kutuplar, Yang hafif cisimlerden oluşan, dünyayı, gökleri oluşturan yapı. Yin ise daha ağır cisimlerden oluşan ve yeri oluşturan yapı. Yerle gök oluştuktan sonra bu ikisinin sanki bir özeti gibi insan meydana geldi. Dolayısıyla insanda hem yin hem de yang özelliği var. Yani hem göklere ait, yücelere ait özellik hem de yere ait bir özellik var. Bu manada insan bir ara kesit gibi. Hadiseye Taoizm böyle bakıyor. O zaman şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Demek ki her şey bir şeyden oluştu. Fakat bu etrafımızda bulunmuş olan çok fazla sayıda şekil var, görüntü var, varlık var. Bu varlıkların temelinde esasında çi denilen enerji var. Her şey onun paketlenmiş şekli. Bu modern kuantum fiziğine anlayışına çok uyuyor. Dolayısıyla her şey aynı şeyden meydana geldiğine göre demek ki burada teklik önemli. O zaman akupunktur bazen tek bir iğneyle bile bütün vücudu tedavi edebilir. Bu anlayışa doğru da gidiyor.
Her şey bir bütünün parçası ve parçalardaki en ufak bir değişim bütün etkiler gibi bir felsefe diye özetleyebilir miyiz?
Evet, özetleyebiliriz. Buna tamlık, teklik, unity veya wholeness gibi deyimler kullanarak ifade etmek mümkün. Belki şöyle özetlenebilir. Bütün parçanın içerisinde gizlidir. Dolayısıyla parçadan bütüne ulaşılabilir.
Peki bunun vücudumuzdaki yansıması nasıl oluyor? Herhangi bir rahatsızlık nasıl oluyor da bu iğneleme yöntemiyle tedavi edilebiliyor?
Evet. Şimdi yin ve yang kelimesinin birisi dış kısmı, yin ise iç kısmı temsil ediyor. Aynı Türkçedeki gibi yan taraf ve yin iç taraf. Veyahut yan yangını temsil ediyor. Yin de suyu temsil ediyor. Böylece zıtlıklar arasında bir denge var. Eğer bu dengede bozulma meydana gelir ise çi akışı bozulur. Çi bir suyun akışı gibi insan vücudunda can olarak çiği biraz söyleyebiliriz. Eğer canın akışı vücutta bozulacak olur ise bozulduğu yerde, akışın bozulduğu yerde hastalıklar meydana gelir. Ağrılar ortaya çıkar, denge bozulur. Bu daha önce bahsettiğimiz yin ve yang arasında, yer ve gök arasında veya zıtlıklar arasındaki denge bozulunca hastalıklar meydana gelir.
Akupunkturist bu dengeyi yeniden ortaya çıkaran kişi demektir.
Evet, şimdi Devrim Bey size de sormak istiyorum. Gerçekten ilk başta kulağa ilginç geliyor ama ülkemizde tıpçılar tarafından kabul edilen ve sadece doktorlar tarafından uygulanan bir yöntem değil mi akupunktur?
Evet.
Hangi alanlarda uygulama yapılıyor?
Şimdi şöyle söylenebilir. Akupunktur kişinin genel iyilik halini arttırmada, yani bütünün iyiliğini sağlama noktada son derece değerli bir tedavi yöntemi. Bu anlamda modern tıbbın bütün kazanımlarıyla paralel olarak her endikasyonda kullanılabilecek de bir tedavi yöntemi. Şöyle düşünmek gerekir. 300 senelik bir geçmişe dayalı modern tıp içerisinde bu mevcut bilgilerimizin sürekli revize olduğu düşünüldüğünde 5000 senedir var olan ve güncelliğini koruyan bir tedavi yönteminin değeri gerçekten tartışılmaz. Bu anlamda modern tıpla kombine anlamda ne kadar yoğun kullanılırsa akupunkturun sağladığı faydaları gözlemleyebilmek de o kadar mümkün olacaktır. Diğer bir deyişle modern tıbbın konu ettiği her endikasyon akupunktur içinde bir uygulama ve müdahale alanıdır. Hocamın da dediği gibi kişinin kendi dinamiklerinin düzenlenmesiyle bedenin mutlak iyilik haline dönüşmesi akupunktur sayesinde ulaşılabilecek bir sonuç gibi duruyor. O nedenle dokümantasyonlar arttıkça, modern tıbbın pekiştirdiği kanıtlar arttıkça akupunkturun da tüm medikal tıp camiası içerisinde temel bir tedavi yöntemi olarak layık olduğu yeri alması da beklenebilecek bir şey.
Peki ülkemizde ve tüm dünyada daha çok hangi alanlarda tercih ediliyor ve daha başarılı olduğu bir alan var mı? Mesela hep duyuyoruz işte baş ağrısı ya da kilo verme için akupunktur tedavisinin uygulandığını duyuyoruz ama en çok hangi alanda tercih ediliyor?
Şöyle diyelim, bizim ülkemizde daha çok Batı tıbbı uygulayıp bundan sonuç almamış olan kişiler bize geliyorlar. Diyelim ki yıllardır devam eden migren ağrıları olan bir hasta epeyce bir yerde ulaştıktan sonra işte bir de akupunktura gideyim diyor. Bize başlangıçta geliş noktaları böyle. Mesela ilk önce migren tedavisi için bizi seçiyor değiller. Dolayısıyla bize gelen hastaların çoğu böyle zor hastalar. Böyle tedaviye dirençli, cevap almamış hastalar ve kronik olarak hastalar.
Ve kronik olarak bir rahatsızlığı olan.
Diyelim ki hipertansiyon tedavisi görürken almış olduğu antihipertansif ilaç sayısı 3-4 olduğu halde halen tansiyonu kontrol alınamamışsa işte akupunkturu deneyerek acaba bunu kontrol altına alabilir miyim diye düşünmekle geliyor. Tabii ki sizin söylediğiniz büyük bir alan kilo vermekle ilgili olarak akupunktur birinci derecede onunla tanındı. Bu biraz akupunkturun üzerini kapattı. Sanki akupunktur böyle insanlar yemese de zayıfladığına göre akupunkturda kilolu olan kişileri zayıflatıyorsa o zaman çok, çok da önemli bir tedavi tarzı değildir gibi bir sonuca ulaştılar zamanla. Ancak Doktor Bey'in de söylediği gibi o kadar geniş alanda kullanılıyor ki bu zaman içerisinde anlaşılmaya başlandı. Ağrılar, karaciğer rahatsızlıkları, görme bozuklukları, bazı modern tıbbın cevap veremediği hastalıklar, özellikle kadınlar için bahsedecek olursak menopoz sonrası ortaya çıkan şikayetler, şu anda <clears throat> psikolojik sıkıntılar, depresyon tedavisinde çok etkin, bunu hatırlattınız.
Psikolojik bir takım rahatsızlıklar içinde değil mi?
Gerçekten herhangi bir ilaç kullanmadan tek başına akupunkturla bazı hastaların tedavisi mümkün olabiliyor.
Nasıl oluyor peki? Örneğin depresyondan bahsedelim, baş ağrısından.
Evet.
Uygulama nasıl gerçekleşiyor? Hangi merkezlere o iğneler batırılıyor da nasıl işe yarıyor? Bunu gerçekten hani anlamak aslında zor ilk başta, değil mi?
Evet. Şimdi tabii birçok mekanizma var. Hepsi de anlaşılabilmiş değil. Ancak depresyon için konuşacak olursak, depresyonda kişilerde çoğu kez serotonin eksikliği, monoamin dediğimiz dopamin, noradrenalin, adrenalin gibi maddelerin eksiklikleri oluyor. Bu vücut bunları yeteri kadar sentezleyemediği için kişi böyle bir takım işin içinden çıkaramadığı durumlarda hemen depresyona giriyor ve oradan çıkamıyor. Normalde sağlıklı kişiler de zaman zaman bunu yaşarlar. Ama vücutlarında bu maddelerin sentezlerinin hızı yeterli olduğu için girip çıkarlar. İşte akupunktur bu maddelerin sentezlerinin ve hızlarını artırıyor, yıkılımlarını da azaltıyor.
Bazı kişilerde doğuştan ya da belki bir takım durumlardan dolayı serotonin az oluyor ve onun salgılanmasını mı artırıyor?
Az olabilir. Serotonin az olmuş olması kişiyi mutsuz kılıyor. Serotonin yıkılmasını önleyip veyahut da sentezini artırarak akupunktur etki ediyor olabilir. Onun dışında endorfin denilen maddeler var. Onların da sentezlerini artırdığını ispat ettiler. Dolayısıyla modern tıbbın ulaşmak istediği bazı hedeflere sanki akupunktur biraz daha önce ulaşmış gibi gözüküyor. Bu manada da tıpla bir çatışması yok.
Evet.
Yani biz antidepresan vererek kişileri 20 günden önce cevap alamıyoruz. Bir antidepresan tedavisinde 2 ay veya 3 ay sonra cevap alınmaya başlıyor. Ama akupunkturda bu hemen tedaviden sonra 2 gün, 3 gün içerisinde olumlu cevaplar alınmaya başlıyor.
Bunlar çok önemli ve aslında çok da fazla kişi tarafından bilinmeyen gerçekler.
<clears throat> Evet.
Herkes mutlaka biliyordur. Özellikle galiba 80'lerden itibaren ülkemizde bayağı hani konuşulan bir yöntem ama ayrıntılı bir biçimde bilgi sahibi değil maalesef insanlar ama şimdi hocam da az önce bahsetti, kilo vermede kullanılıyor. Biraz bu noktadan bahsedecek olursak, tabii sadece akupunktura gideyim, ben istediğim kadar yiyeyim, içeyim, kilo vereyim diye bir şey yok herhalde. Eğer bu durumda bir başarısızlık olursa bunda akupunktur yönteminin bir suçu yok diyebiliriz, değil mi hocam?
Şimdi birinci cümle şu aslında. Kişiye rağmen bir faydalı sonuç elde etmek çok da mümkün değildir. Akupunktur, periferden merkeze gönderdiğiniz bir sinyalin düzeltici etkisiyle kişide bir takım davranış farklılıkları yaratmaya yarayan bir uygulama şekli. Bu anlamda kişinin iyilik halini arttırıcı bir uygulama şekli. Bu noktada kişi eğer kilo verecekse ve o verdiği kiloyu muhafaza edecekse her zaman bu işin temelinde doğru bir beslenme alışkanlığının sağlanması ve bunun korunması yatıyor. Bu anlamda akupunktur kilo verdiren bir yöntem olmaktan ziyade kilo verme yolundaki çakıl taşlarını toplayan bir yöntem.
Destekleyici bir yöntem.
Tabii örnek diyelim, kişi bir beslenme programında ne tür sorunlar yaşar? İştah kontrolü zordur. Bir takım besin maddelerine karşı o beslenme programı süresince yoğun ilgi geliştiriyordur. Metabolik faaliyeti yavaşlamıştır, sindirim problemleri yaşıyordur, kendini mutsuz, halsiz, yorgun hissediyordur. Ve bu faktörlere bağlı olarak ya da vücudunda metabolik artı bir neden vardır. Bu sürecin doğru işlemesine engel teşkil eden. İşte akupunktur tam da burada bu engelleri ortadan kaldırmak, kişinin süreçte herhangi bir engele takılmadan hedefe doğru adım adım yaklaşması konusunda bütün bu risk faktörlerini gidermede kullandığımız bir metot. Yani sindirim problemleri yaşamayan, kendini mutsuz, halsiz hissetmeyen, bir takım besin maddelerine olan düşkünlüğü akupunkturla baskılanan kişi doğru beslenme programlarıyla son derece iyi zayıflama noktalarına gelebilir. Ama yine
Peki ne oluyor da akupunktur böyle bir şey sağlayabiliyor?
hocamın da dediği gibi bir, vücudumuzda akupunktur noktalarına her batırılan iğnenin yarattığı bir etki var. Birinci etki lokal, bulunduğu çevre içerisinde, bulunduğu doku grubunda yarattığı etki. Hani lokal bir etkiden bahsedebiliriz. İkincisi akupunkturu oluşturan sistemlere yansıttığı uzak etki diye tabir edebileceğimiz ikinci bir etki. Üçüncüsü de genel iyilik halini arttırıcı etki. O noktada tüm sistemlerin işleyişiyle ilgili olarak akupunkturun o bütünün içerisinde metabolik faaliyetin uyarılması, beslenme alışkanlıklarının kontrolü noktasında son derece değerli bir etkisi var. Şöyle ki akupunktur noktaları bir, elektriksel uyarılabilirlikleri olan noktalar, iki, reseptör sayısı fazla olan ve doku direncinin az olduğu noktalar. Yani vücudumuz içerisinde periferden merkeze sinyal iletebilmek konusunda son derece elverişli noktalar. Bu noktalardan doğru sinyaller vücudumuzda oluşturulabildiği zaman kişi süreç içerisinde bunun faydalarını her adımda izler hale gelebiliyor. Dediğim gibi beslenme süreci ya da kilo verme süreci her zaman mantık sınırları içerisinde değerlendirilmesi gereken ve Bu işin merkezinde de kilo vermek isteyen kişinin bulunduğu bir süreç. Yani akupunktur bir uyarandır. Tıpkı hoşlandığımız şeylerin, örneğin arkadaşlarımızla bir araya gelip sosyal bir ortamda bulunmanın yarattığı bir şey de bir uyarandır. Diğer taraftan çok sevdiğimiz bir besin maddesinin önümüze gelmesi de bir uyarandır. Akupunktur etkisinin bu uyaranlarının ötesine geçmesi, mutlak fayda sağlamasının yolu kişinin de istekliliği, kararlılığı ve bu sürece yatkınlığı olacaktır. Akupunktur kendini inandıran bir yöntemdir. Yani akupunktur konusundaki soru işaretleri sürece sorumluluğu ve aidiyeti paylaşma mantığı içerisinde giren, beslenme alışkanlıklarını değiştirme konusunda kararlı olan kişi de adım adım etkinliği ortaya çıkaracak şekilde gösterecektir. Burada belki hani altını çizmemiz gereken temel sorun şu olabilir. Kişilerin akupunkturla kilo verme sürecinde yaşadıkları şöyle bir problem oluyor. Genelde akupunktur yapıldığı süre içerisinde yoğun bir şekilde bir kilo verişle karşılaşılıyor. Devamında da kişiler bundan daha yoğun bir şekilde kilo alabiliyorlar. Burada akupunktur yapıldığı süre içerisinde kişinin beslenme alışkanlıklarının doğru organize edilmesi bence temel kritik noktayı oluşturuyor. Şöyle ki çok düşük kalori içeren diyetler, ketojenik diyetler, açlık, kıtlık gibi durumlar vücudumuzda normalde hedeflenen yağ yakımını protein yıkımı yönüne kaydırıyor. Bu da süreç içerisinde kısa dönemlerde çok ciddi bir kilo kaybı açısından fayda sağlıyor. Ama uzun dönem açısından protein yıkımı bir, vücut açısından ciddi yıkıcı etkiler oluşturuyor. İkincisi de bazal metabolizma hızını o kadar gerilere, o kadar düşük hale getiriyor ki kişiler yoğun şekilde devamında kilo alabiliyorlar. Yani mutlaka doğru bir beslenme alışkanlığının akupunkturla zenginleştirilmesi sonucu her birey ideal kilosuna inme ve bunu uzun süreler koruyabilme şansına sahiptir.
Evet, bu arada telefon numaramızı hatırlatalım. Bizi ortak coğrafyadan izleyen tüm izleyicilerimiz için akupunktur yönteminden bahsediyoruz. Tıbbın tamamlayıcı yöntemlerinden biri ve ülkemizde uzmanlar, doktorlar tarafından kullanılıyor. Dünyada da çok yaygın ve binlerce yıllık geçmişi olan bir yöntem ve pek çok hastalığa da aslında şifa bulduğunu söyleyebiliriz. Uzman konuklarımızla akupunkturu konuşuyoruz ve sizin de sorularınız varsa eğer bizi arayabilirsiniz. Artı 90 312 463 33 12, artı 90 312 463 33 14 telefon numaralarımız ve Stüdyo Avaz tüm hızıyla devam ediyor. Hocam şimdi biraz da baş ağrısından isterseniz söz edelim.
Evet.
Migren tedavisinde de sıklıkla kullanılıyor akupunktur. Ve sonra bu iğnelerden bahsediyoruz. İşte mutlaka hastanın katılımının da önemli olduğundan söz ediyoruz. İğne tedavisi ne kadar sürüyor? Bunlar can acıtıyor mu? Bunlar da tabii merak edilen noktalar.
Evet.
Tedavi sürecinden de lütfen bize biraz bahsedin.
Tabii şimdi kullanılan iğneler çok ince.
Çelik veyahut altın veyahut da gümüş olabilir. Biz daha çok çelik iğne kullanıyoruz. İğnelerin iç kısımlarından herhangi bir ilaç iletilmek için bir kanalı olmadığı için oldukça ince iğneler. Girdiklerinde, iğnelediğinizde hafif bir ağrı oluşturabilirler. Fakat bir müddet sonra hastada bir sedasyon, yani uykuya meyil ortaya çıkar. Bazen 20 dakika bekletiyoruz biz hastaları çoğu kez. O 20 dakikanın 15 dakikasını uyuyarak geçirebilirler. Hatta böyle işte horlayarak falan uyuyanlar da olur şeyin içerisinde.
Bu iğneleme sürecinde uyuyabiliyor hastalar.
<clears throat> Evet, yani uyuyabilirler. Çoğu uyur yani hastaların. Uyuyan hastalar daha fazla istifade ederler akupunktur tedavisinden. Çünkü şey esnasında akupunkturla beraber kişide böyle bir gevşeme, kalp atım hızında biraz yavaşlama, solunum sayısında düşme meydana gelir. Bununla beraber bazı medyatörler ortaya çıkar. Hafif tansiyon da düşer. Nitrik oksit gibi bazı maddeler salınırlar. Bunun sonucunda genel bir rahatlama meydana gelir. Kişide özellikle uyku bozukluğu falan varsa şaşırır kendisi de, hiç uyuyamayan birisi. İğnelerin altında uyuyor olmak hani insana ilk bakışta inanılmaz gibi geliyor ama öyledir.
İlginç geliyor.
Migren tedavisinde çok çalışmalar yapmışlar. Akupunktur mu acaba daha etkin yoksa kullanılan ilaçlar mı daha etkin diye. Çalışmaların hemen hepsinde akupunkturun daha etkin olduğu bulunmuş. Migren biliyorsunuz geldiği zaman kişileri işinden alıkoyan, işte 3-4 gün sürebilen bir ağrıdır. Oldukça önemli bir ağrıdır. Kişi ve ailesini yani neredeyse canından bezdirecek hale getirir. Ve 15, 20, 30, 40 sene yaşa bağlı olarak süren migren ağırlığı hastalarla karşılaşıyoruz. Hastalar ilk 3 tedaviden sonra hemen cevap vermeye başlarlar. Tabii ağrının gelişi sık değildir migrende. İşte haftada bir, 15 günde bir, ayda bir şeklinde ortaya çıkabilen migren türleri vardır. O yüzden tedavisi biraz uzun sürer. Tedavi sıklığı. Ya hastaların yaklaşık %40'ı diyelim tamamen iyileşirken migrenin genel inanı odur ki iyileşmez. Akupunkturla migren bir kısmı iyileşebilir.
Bir de şöyle bir durum var hocam. Bu akupunktur tedavisiyle migren herkes de aynı sonucu vermiyor. Kimi belki hemen iyileşiyor, kimi daha uzun bir tedavi sürecinden geçiyor, kimisinde belki hiç etki etmiyor.
Evet.
Bu neye göre değişiyor tedavinin etkinliği?
Çok doğru. Bunun sebeplerinden birisi hasta kaç senedir migren ağrısı çekiyor? Yaşı nedir? Bu önemli. Sonra menopozla ilgisi var migren. Bazı şeyler migrenden sonra, menopozdan sonra kayboluyor. Bazen de menopozdan sonra ortaya çıkan tipleri var. Dolayısıyla siz menopoza yakın bir hastayı aldıysanız, 3 ay sonra menopoza girmişse hasta belki de iyileşecekti zaten. Sizin tedavinize denk geldi. Daha kısa süren bir zaman oldu. Ama migren tedavisi için uzun süren bir tedavidir dersek daha doğru olur.
Biraz sabretmek gerekiyor galiba, değil mi?
Daha bazı kişilerde biraz daha kısa sürdüğü de olabilir.
Belki şeyi söylemek gerekir. Nasıl ki modern tıbbın tedavi konusu olan durumlarda hastalık ne kadar kronikse tedavi süresi o kadar uzun olacaksa akupunkturda da aynı denklem geçerlidir. Yani kronik senelere yayılan rahatsızlıkların tedavileri de uzun soluklu olmak durumundadır. Diğer taraftan da şey de söylemek gerekir belki. Hani migren dediğimiz tablo tüm mekanizmalarıyla açığa çıkmış bir tablo olmadığı için ara kademelerinin net olduğu ve bu modern tıbbın tedavi yöntemlerinin de bu ara kademelere müdahale etme üzerine kurulduğu düşünüldüğünde kişiden kişiye migren tedavisinin akupunkturla da farklı sonuçlara gitmesi doğal karşılanabilecek bir yöntemdir. Burada belki de hani rol oynayan temel durumlar şunlar. Ağrının genel karakteristiği, ağrıda gerçekten hani gerilimin, kas geriliminin, o bölge içerisindeki vazokonstrüksiyonların ve vazodilatasyonların, yani damar gevşemeleri ve daralma süreçlerinin hangi sıklıkla ve hangi faktörlere bağlı geliştiği gibi ve hocamın da demin söylediği diğer faktörler gibi birçok faktör o hastalığın seyrini oluşturuyor. Bu anlamda kişilerde alacağımız migren tedavisindeki yanıt da kişiden kişiye çeşitli farklılıklar gösterebiliyor. Ama şunu da söylemekte gerçekten anlam var diye düşünüyorum. Kişinin yaşam kalitesini ciddi anlamda düşüren bir rahatsızlık sürecine son derece doğal ve vücuda hiçbir etken madde girmeden müdahale edebilme şansı veren bir tedavi yöntemi kesinlikle öncelikli alternatiflerden biri olarak düşünülmesi gerekir.
Ama bizim ülkemizde maalesef herhalde bütün yöntemler deneniyor en son. Bir de akupunkturda şansımı deneyeyim, sonra keşke daha önceden deneseymişim diyenler mutlaka oluyordur, değil mi?
Ve bu tabii hani doğal bir süreç. Hani
Yeni başladığı için tabii
evet.
Evet.
halkın tanınması için fazla zaman olmadı. Bir de şöyle bir şey var, onu da söylemekte fayda var. Sizin konunun başında söylediğiniz gibi Türkiye'de daha çok obezite yani şişmanlık tedavisinde kullanıldığı için ya migren tedavisinde de akupunktur kullanılır mı? İşte baş ağrısında ne ilgisi olacak? İşte diz kaymasında ne olur? Menopozda bir görevi var mıdır gibi şeyler, kullanımlar yoktu. Bu sorular şimdilerde soruluyor. Ve artık modern tıbbın bütün alanlarının içerisinde akupunkturun etkin olacağı anlaşıldı. Sanırım bu hızlı bir şekilde yayılacak. Çünkü akupunktur Türk toplumunun doğasına çok yakın bir tedavi tarzı.
Yani ona hiç yabancı değil.
Evet.
Dolayısıyla akupunktur tedavisi çok hızlı gelişiyor. Hem bize öğrenmek için gelen doktor sayısı artıyor, bir de her geçen gün akupunkturla tedavi olma istekliliği artıyor.
Size gelen hastaları nasıl yönlendiriyorsunuz? İlk başta gelip danışıyorlar. Farklı farklı rahatsızlıkları olabilir. Midesiyle ilgili, işte sindirim sistemi, depresyon, sizin de bahsettiğiniz gibi tansiyon hastası olabilir.
Evet.
Bütün bu rahatsızlıklarla ilgili şikayetlerini önce size mi anlatıyor? Daha önceki doktor raporlarına mı bakıyorsunuz? Nasıl işliyor süreç?
Ya tabii biz şimdi bir batı tıbbıyla yetişmiş hekimler olduğumuz için hastanın işte muayenesini yaptıktan sonra geçmişteki hikayesini de alıyoruz tabii. Eskiden ne gibi tedaviler görmüş. Diyelim ki bir ülserit kolit var. Kolitis ülseroza veyahut da işte sürekli olarak ishalle geçen zaman olan bir hasta. Bize işte hastanede 2 ay yatmış. Çoğu kez böyle oluyor. Fakat bir cevap alınamamış. Şeyin tedavi etkili olmamış. Şimdi biz ona tabii muayene ediyoruz. Gerçekten teşhis doğru mudur, değil midir? Efendim, tetkikler istenmek gerekli mi, değil mi? Ama çoğu kez teşhisi konmuş hastalar geliyor. Bunu da söylemek lazım. Biz de o konulan teşhisle bizim teşhisimiz birbirine çakışıyorsa tedaviyi alıyoruz.
Evet. Şimdi
Yani yeniden bir doktora gönderip tekrar ondan bir fikir alıp da bir şey yapmak gibi bir şey yapmıyoruz ama gerektiğinde konuşuyoruz.
yani farklı uzmanlık alanları olsa da akupunktur uygulayıcısı hekimler aslında biraz herhalde fikir sahibi oluyor.
Muhakkak.
Hangi rahatsızlığa nasıl bir tedavi iyi gelir diye.
Belki bu soruyu şöyle sormak daha uygun olabilirdi. Akupunkturun kendisine has bir muayene metodu var mı?
Hı hı.
Eğer soru buysa var. Yani biz her ne kadar migren tedavi ediyorsak da akupunktura göre bunun ismi migren değil.
Hmm.
Biz akupunkturda bunun başka bir teşhisi var. Ama herkes migren olarak bildiği için biz de migren diye tedavi ediyoruz. Esasında bize bakarsanız o bazen bir safra kesesi karaciğer arasındaki dengesizliğe bağlı bir rahatsızlık gibi bir rahatsızlıktır.
Yani bir akupunktur uzmanının bir gastroenterolog ya da bir nöroloji uzmanı aynı zamanda olması gerekmiyor. Bu teknikleri öğrendiğiniz zaman zaten gerekli tedaviyi uygulayabiliyorsunuz.
Gerekmiyor. Evet, zaten bizim düzenlediğimiz kurslara gelenlerin içerisinde işte gastroenterolog, ortopedist, fizik tedavici, anestezist gibi farklı disiplinlerden veya pratisyen hekim gibi farklı disiplinlerden kişiler geliyorlar.
Evet.
Onların her gelenlerin kendilerine ait zaten hekimlik tecrübeleri var. Onu kullanıyorlar şeyin içerisinde, akupunkturda. O açıdan dünyada iyi bir model bizimki.
Ya belki bizim gibi değil yani birçok yerlerinde. Onlar baştan itibaren akupunkturist olarak yetişiyorlar bir kısmı.
Hekim olma ön şartı aranmıyor.
Biz hekim olduktan sonra tabii bunun üzerine bunu oturttuğumuz için hadiseye iki taraflı bakabiliyoruz.
Evet. Şimdi son olarak artık son dakikalarımız Devrim Bey. Son 2 dakikalık vaktimizde özellikle siz kilo verme konusunda daha çok uygulamalarda bulunduğunuz için soruyorum. Kimler kilo vermek için akupunkturu denesin sizce?
Temel hatlarıyla gerçekten kilo vermeyi arzu eden ama bu süreç içerisinde çeşitli faktörlere bağlı olarak bu uğraşısında başarılı olmadığını düşünen herkes akupunkturu deneyebilir. Çünkü bilinmesi gereken şey şu: akupunktur sürecinde kişinin genel sağlıklı kriterlerinin arttırılması temel hedeftir. Hocamın da dediği gibi kişi bize geldiği zaman günlük yaşantı içerisinde kişide sıkıntı oluşturan her türlü rahatsızlık konusu böyle bir tedavinin uğraşı alanlarındandır. Çünkü kişinin iyilik hali arttıkça kişinin diyet uyumu da beslenme uyumu da artacaktır. Kişinin fiziksel değişimi gerçekleştikçe kişinin kan değerleri de normalleşecektir. Kişinin sağlıklı bir birey olarak hayata uyum sağlaması ve hayatına devam etmesi söz konusu olabilecektir. Hayat içerisinde vermek istediğimiz mücadelede zayıf kaldığımız durumlarda eğer bu konuda sağlıkla ilgili ise mutlaka profesyonel yardım bu süreci çözücü temel yollardan bir tanesi. O nedenle zayıflama konusunda sorumluluk ve aidiyeti paylaşmak isteyen, bu işin sürekli ve olabildiğince verimli geçmesini isteyen herkes akupunktur yönteminden ve profesyonel bir ekiple çalışma ayrıcalığından faydalanmalı.
Çok teşekkür ediyoruz. Doktor Devrim Gürsoy ve Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Biyokimya Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Cemal Çevik bugün bizim stüdyomuzdaydı ve akupunktur konusunu konuştuk. Ağzınıza sağlık, verdiğiniz değerli bilgiler için tekrar teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Ve veda vakti geldi. Herkese iyi haftalar diliyoruz. Stüdyo Avaz hafta içi her gün saat 17'de canlı yayınla TRT Avaz ekranlarında. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, iyi akşamlar.